Ee, şuraya bir tezgah koyarız. Camlı dolaplar falan. Arka tarafta mutfak olur ha? Aa, yalnız ocak üstüne davlumbaz lazım.
Sorun değil yengem. Ha bu yan duvardan çıkarır yukarıya doğru veririz. E zaten mal sahibi de bizden. Hiç sorun olmaz yani.
Bence gayet büyük. Şuraya da dört beş masa atarız. Yangazlar da dönüşümlü çalışır. Biri garsonluk yapar, diğeri servise çıkar. Tabii yazın biz kuma başlayana kadar. Beğendin galiba.
Bayıldım.
Camında yazarız kocaman. Nefes lezzetler diye.
Tahir abim evde burası da oldu yani ha?
Bence sen ikisini de tuttuk say.
Tamam, tamam abim. Sen ne diyorsan odur.
Hadi kaçalım, oyalanmayalım. Daha yeğenimi altın alacağız.
Olur.
Ee Tahir abim ben de kaçayım. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ne zaman müsait olursan ofise gel, kontrat işini halledelim.
Eyvallah.
Aa bu arada anahtarı da vereyim. Hayırlı olsun yengem.
Sağ ol.
Hayırlı olsun abim.
Sağ olasın.
Dün gece isyan çıkmış hapishanedeydim. Ama şimdi...
Bebeği ne zaman görmeye gideceğiz?
Şimdi aslanım, şimdi. Hadi bakalım tayfa, gidiyoruz. Hayırlı olsun kaptan. Al bakalım teknenin anahtarları. Haydi paşam.
Beni beklemeyecek misin?
Hop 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 hop.